Merhabalar, karbon kimyasına kaldığımız yerden devam. Hadi bakalım. Merhabalar gençler. Şimdi molekül geometrisi ve bağ açılarını konuşalım. Düzgün dört yüzlüler, üçgen piramitler falan. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, şeklin Lewis elektron nokta yapısını yazıyoruz. Lewis elektron nokta. Evet, şimdi arkadaşlar doğrusal yapıyı nasıl göreceğiz? Gideceğiz atomun Lewis elektron nokta yapısını yazacağız. Daha doğrusu bileşiğin. Yazdığımız zaman şekil gördüğünüz gibi bu şekilde ise doğrusal. Açıyı görebiliyor musunuz? Şurada bir yüz seksen derecelik açı oluşmuş. Bağ açısı. Bağ açısının oluşması için iki tane böyle bağ olması lazım. Yani mesela X ile Y bağ yapıyor. Bağ açısı yüz seksen derecedir diyor. Hayır efendim, burada bağ açısı diye bir şey yok. Bu sadece tek çizgidir. yüz seksen dereceyi görmek böyle olur. Tamam mı? Şimdi merkez atom üç tane bağ yapmış. Birbirine en uzak şekilde yerleştirdin. Bu şekil üçgene benzediği için gittin düzlem üçgen dedin. Ve açıyı da görüyor musun? yüz yirmi derece her birisi. Tamam. Peki dört A grubundaki karbon ne yapmış? dört tane bağ yapmış. İşte bunu üç boyutlu görmek gerekiyor. Çünkü şu hidrojen e, kağıt düzleminin önündeyse, yani şu ekran varsa önünüzde kağıt düzleminin önünde ise şu da kesikli çizgi kağıt düzleminin arkasına doğrudur. Dolayısıyla şurada açılar, şurada oluşan açılar yüz dokuz buçuk olacak. yüz dokuz buçuk. doksan derece değil ama. Bakın şurada biraz daha üç boyutlu göstermeye çalışmışlar. yüz dokuz buçuk derecelik buralarda açılar var. Tamam mı? Eğer beş A grubunda olsaydı merkez atomumuz, o zaman iten elektronlar olacaktı. Aynen böyle. Amonyakta olduğu gibi. Şu iten elektronlar, iten elektron çifti hidrojenleri aşağı doğru ittiği için bağ açısı biraz önceki gibi yüz dokuzlarda değil yüz yedi nokta beş, yüz yedi nokta üç ne derseniz. Tamam. Ee, VSEPR gösterimi bakın A X üç E modunda. A, X üç, bir tane de E'si var. Peki altı A grubundaysa merkez atom oksijen gibi. Dolayısıyla iki tane bağ yapıyor ve çiftleşmiş şu elektron bulutları kesinlikle hidrojenleri daha da aşağı doğru itiyor ve açıyı daha da daraltıyor, küçültüyor. Bu açı yüz yediden de küçük, bakın yüz dört buçuk oluyor. Merkez atoma A dedin, X iki E iki modunda bir VSEPR gösterimi var. Karbon bakın iki bağ burada, iki bağ burada yapmış. E açı yüz seksen, e doğrusal de lütfen şekle bakarak kendin karar verebilirsin. Geometrik şeklin ne olduğunu. Tamam mı?
Ee, burada şekillerimiz var. A X üç bakın. C H iki O düzlem üçgen. Ee, burada ya bu karbonu ya bu karbonu merkez seçiyoruz. Geçenki derste de anlatmıştım arkadaşlar. Şunu merkez seçtik. A dedik mesela. Bu A'nın üç tarafı var. Bakın bir boyutu bu, bir boyutu bu, bir boyutu da şurası. Şurayı bütün düşünüyorsunuz böyle. Düzlem üçgeni görebildiniz mi? Düzlem üçgen. Açılar yüz yirmi derece. Tamam. Burada da karbon bak dört taraftan da bağlanmış ya da bu karbona da bak aynı şekilde. O yüzden düzgün dört yüzlü yapıları yüz dokuz buçukları göreceğiz. Evet. Geçiyorum. Mesela şuna bakalım. C iki H iki işte doğrusal, doğrusal, hep doğrusal geometrik şekillerimiz var. Soruya geçmek istiyorum. Burada pratik bir not verilmiş. Ezberlemeye gerek yok. Biz şimdi bak nasıl bulacağız? Hemen yapalım. Hangisinin molekül geometrisi doğrusal değildir? Hmm, berilyum kaç A grubunda? Hemen iki A'da hocam diyorsun. E iki A'nın iki noktası şöyle olur. Bitti, doğrusal. Karbon. Yani B şıkkına bakıyorum. Karbonları yazdım. İki tane hidrojeni paylaştırdım. Bilirim ki karbon dört bağ yapmalı. bir, iki, üç, dört şeklinde. E doğrusal. H iki S'e baktım C şıkkına. Kükürt altı A'da dihidrojen monosülfür. altı A'nın iten elektronları var şurada. Ortaklanmamış elektron çiftleri aşağı doğru iter bağları. Dolayısıyla şekil hiç de doğrusal değil. Bu şeklin adı ne arkadaşlar? Kırık doğru ya da açısal. Açı neydi hatırlayalım? yüz dört buçuk dereceydi. Bu arkadaş doğrusal değil. Bak bunu şöyle yapan gençler var. Kükürtün iki tane elektron çiftini karşılıklı yazıp böyle yapanlar var. Aman aman bu değil. Çiftleşmiş elektronlar yan yana bulunmak zorundalar. Tamam mı? Dikkat. Karbon disülfür Denizli'deki karbon iki bağ burada yapar, iki bağ burada yapar. Tabii kükürdün noktalarını yazalım. Karbondioksit de aynı şekilde altı A'da ya oksijen de kükürtte. O yüzden aynı muhabbet burada da geçerli. Doğrusal. Peki geçiyorum. Orbital örtüşmeleri. Bunu bir önceki derste de anlattım aslında. Orbital ört-, S S örtüşmesi, S P örtüşmesi, işte S, e, P P örtüşmesi gibi. Hangilerinden sigma bağlaşıyor, hangilerinden pi bağlaşıyor onu da konuşmuştuk. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? Hidrojenle hidrojen bağ yapıyor. Bakın hidrojenin bir noktası S orbitalinden geldi. Diğer hidrojen de S orbitalinden geldi elektronu ve onlar bağ yapmak üzere örtüştüler. Bakın bağ yapmışlar. E, örtüşmenin adı S S örtüşmesi olmasın mı? S orbitalleri örtüşüyor. Çok kolay.
E, flor molekülünde ise bakın yarı dolu orbital P'de, P orbitalinde. O zaman P P örtüşmesi olacak. Hem de sigma bağı oluştuğu için ucuca örtüşecek. Böyle paralel olsaydı pi bağı oluşurdu. Pi bağı olamaz çünkü iki atom arasındaki ilk önce oluşacak bağın adı sigma'ydı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Tamam. P ile P bakın ucuca örtüşüyorlar. Aynen burada görüldüğü gibi P P örtüşmesi. Mesela hidroflorik asit olsa bakın buradaki gibi H F, S orbitali gelecek hidrojenden, flordan P orbitali gelecek, olacak S P örtüşmesi. Burada hibritleşme var mı gençler? Var mı? Bir önceki videoda işledik. Var mı? Hocam yok diyorsunuz. Tek bağ yapan atomlarda hibritleşme aramıyoruz. Melezleşme nasıl olsun ki burada? Peki. Bor üç bağ yaptı. Evet, üç A grubunda. Hangi hibritleşme yapıyor? Bakın birisi S'den geliyorsa elektronların şu orbitali, diğerleri P'den geleceği için S P iki hibrit orbitali var. Bor'daki S P iki hibrit orbitali ile hidrojenin S orbitali örtüştü. Anlaştık mı? Hiç kafanızı karıştırmasın. Mesela karbon hangi hibritleşme yapar arkadaşlar? bir, iki, üç, dört bağ yapmış. Hemen diyorum ki S, bir, P, üç, S P üç hibritleşmesi yapar. Dolayısıyla karbonun S P üç hibrit orbitali ile florun P orbitali örtüşecektir şu bağda. Şurada ise hidrojenin S orbitali, karbonun S P üçü örtüşecektir. Hibrit orbitallerin isimleri bunlar açıkçası. Tamam. Burada karbon hangi hibritleşmeyi yapar? Aman pi bağını hibritleşmeye katma. Yani karbonun etrafındaki sigmaları saydım. Bir burada, bir burada, bir burada. O zaman S P iki hibrit orbitali var karbonda. Hidrojenin de S, bak S P iki S. Bu da S P iki S. Bu da S P iki S örtüşmesi. Bu da S P iki S örtüşmesi. Bu pi bağı P P örtüşmesi tabii ki. Karbonun P orbitali ile diğer karbonun P orbitali örtüşecekler. Böyle konu ya arkadaşlar. Burada bir özetimiz var. Bu özeti konuşalım. Şöyle ki konuşalım. Burada konuşalım. Bakın şimdi. Diyelim ki ikinci periyot elementlerinden lityum var elimizde. Gitsin hidrojenle bağ yapsın. Şimdi bana geometrik şeklin adını söyle bakayım. Geometrik şeklin adı ne? Şekil. Doğrusal dedim mi? Dedim. Tamam. Bağ açısını sorsalar, bağ açısı kaç derece? Hocam yok diyorsun. Şu an açı oluşmadı. Çok güzel. Ee, VSEPR gösterimini sorsalar, VSEPR gösterimi ne dersin?
A ve X mi? A X mi? Herhalde böyle A X. Peki hibritleşme türünü sorsalar acaba nasıl bir hibritleşme yapıyor merkez atomumuz? Yok. Çünkü tek bağ yapan atomlarda hibritleşme aramıyoruz. Tamam. Eğer lityum değil de iki A grubundaki berilyum olsaydı merkez atom. iki A bakar mısınız? Hidrojenleri böyle yan yana yazdım. E şekil ne yine? Doğrusal. Açıyı görebildin mi? yüz seksen. Ee, VSEPR gösterimi A, X iki değil mi? A, X iki. Hibritleşme türü, bak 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 berilyumun bir sigma bağı burada, bir sigma bağı burada. S bir P bir. S P hibritleşmesi yapacak. Ee, berilyumun S P hibrit orbitali ile hidrojenin S orbitali örtüşüyor bu arada şu bağ oluşurken ya da şu oluşur. Tamam. Bora geçtim. Bor üç A'da bak bir A, iki A, üç A. Bu şekilde bağlandılar hidrojenlerle değil mi? Şekil neye benzedi gençler? Şöyle yaptık. Düzlem, üçgen. Aferin size. Bağ açısını söylediniz. Evet, yüz yirmi derece dediniz. Şuralara derece. VSEPR A, X üç, çok haklısınız. Hibritleşme S bir tane, P'ler iki tane. Çünkü üç bağ yapmış. bir, iki daha üç. Peki karbon dört A'da tık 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 karbonu artık çok iyi biliyoruz. Bu şekil adı neydi? Neydi? Düzgün dört yüzlü. dört tane yüz var burada. Açı doksan değil, aman aman yüz dokuz buçuk demiştik. VSEPR A X dört görebiliyor herkes. O zaman hibritleşme S P üç oluyor. Ee, sıradaki element azot var beş A'da. beş A'nın iten iki tane elektronu var biliyorsunuz şöyle. Şekil üçgen piramide benziyor. Bakın bu piramitle düzlem üçgen karıştırılmasın lütfen. Üçgen piramitte merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti var. O yüzden bağ açısı yüz dokuzdan daha küçük, yüz yedi nokta üç, yüz yedi nokta beş ne derseniz. VSEPR A, X üç E modunda bir şey. Hibritleşme türü de bu da hibritleşmeye katıldığı için S P üç yine arkadaşlar. Tamam. Oksijen vardı altı A'da. Bunu da böyle yazarız. Şekil kırık doğrudur ya da bir diğer adı açısaldır. Ee, bağ açısı daha da küçüldü değil mi? yüz dört oldu. A X iki E iki artık hızlandık. Hibritleşme S P üç yine. Son olarak flor yedi A'da. Dolayısıyla tek bağ yapıyor hidrojenle. Şekil doğrusal. Açı denilen bir şey yok. VSEPR gösterimi A X'de olur. Hibritleşme yok. Bu kadar arkadaşlar. Bakın bir A'dan yedi A'ya kadar bir özet yaptık.
Peki şimdi buraya bakalım soruya. Toplam sigma bağ sayısını bul. Nasıl buluyorduk hatırlıyor musunuz? Eğer halkalı değilse. Bir pratik yolunu bir deneyelim, yoksa sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane atom var. Onun bir eksiğiydi sigma bağ sayısı. Hatırlarsanız on bir diyoruz. Yok hocam böyle yapmayalım, açalım tek tek sayalım sigmaları, sayabiliriz. Hadi sayalım. bir, iki bağ, üç sigma, dört, beş var hidrojenlerden dolayı. altıncı sigma, yedinci sigma, sekiz hidrojen, dokuz sigma, on, on bir de hidrojenlerden geliyor. Bakın sigmaları bulduk. Ee, hibritleşme türü. Bu karbona bakar mısınız? Etrafına bir sigma burada, bir sigma burada. S P. Evet, S P. Şuna bakalım. Karbonun dört tarafı da sigma bağlarıyla dolu. İki tane H'ı şöyle açtım. O zaman S, P, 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 S P üç yapar. Mesela burada var. Buna bakıyorum. Karbon bir sigma, iki sigma, bir de hidrojeni var üç sigma. Yani bir S'ten iki de P'den gelir. Toplam S P iki hibritleşmesi yapar deriz. Evet. Bu nerede var? S P, S P üç, S P iki Edirne'de var. Anlaştık mı? Hibritleşmeler gayet basit ya arkadaşlar. Hemen buna da bakalım. Bilgilerden hangisi yan, yanlışlık yapılmıştır? Bor trihidrür. Nasıl yazılır bunun geometrik şekli? Hemen şöyle, şöyle, şöyle değil midir? Bor üç A'da. S, P, P, S P iki. A, X üç, E'si yok. Yanlış. Evet. Karbon. dört A'da gençler. bir, iki, üç, dört. S, P üç. A, X dört. Çok güzel. Hidrojen siyanür. Karbon üç bağını azotla yapar. Çünkü azot beş A grubunda şöyle üç bağ yapar. Hidrojenle de böyle. Yani karbonun etrafında bir, iki tane sigma var. O yüzden S P hibritleşmesi. Merkez atoma bakar mısınız? A, iki de X'i var, X iki. Doğrudur. Evet. Yanlışlığı bulduk. Son sorumuz, sonraki sorular tabii ki size. Elinizde Aydın yayını varsa lütfen değerlendirin. Oturun sorularını çözüverin, hibritleşme sorularını çok rahat yapacaksınız. Ya da başka yayın hiç fark etmez. X sekiz, bir, iki, üç, dört, altı A grubunda ya. beş, altı tane noktası var. yedi, yedi A'da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şurada çaktırmadan bir bağ oluşur. Hadi bir Y de şuraya, bir bağ da burada oluşur.
Evet. Merkez atomun hibritleşme türü gençler. X'in hibritleşme türü. S, P, P, P. S P üç de lütfen ya. Evet. Bir molekülündeki ortaklanmamış değerlik elektron çifti sayısı bir çift, iki çift, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çift var bir molekülde. Hiç de iki değil. Şekil kırık doğru görüyorsunuz. Diseper A, X iki, E iki şeklinde. Merkez atomun elektron dizilimi nasıl olur o kar, e, X'in, X sekizin şöyle açalım. X sekiz tane elektronu nasıl gösteririz? bir S iki. İkinci yörüngenin S'deki bir elektron P'ye doğru uyarılır mı? Gerek var mı? Gerek yok. Daha doğrusu sekizi ben size şöyle bir açayım da bakın kafanız karışmasın. bir S iki, iki S iki, iki P dört mü normali? Yani değerlik elektronları S'si tam dolu, P'si böyle mi gençler? S'deki elektron oraya uyarmaya gerek var mı? Yok. Çünkü boş değil burası. Yarı dolu. Görüyorsunuz yarım yarım. Peki. Bunlar hibritleşme yapacak. Bu dört orbitalde melezleşecekler. O zaman hibritleşmiş olanını nasıl yazarız biz? X sekizin elektron düzlemini bir S iki. Şu hibrit orbitalin adı artık ne oldu ikinci yörüngedeki? S P üç hibrit orbitali oldu ve iki tane elektronu var arkadaşlar. Yaz bunu. Şu hibrit orbitalin adı da hocam iki S P üç. Onun da iki elektronu var. Yazdım. Diğerlerinin de birer elektronu var. Yani ikinci yörüngedeki S P üç hibrit orbitalinde bir elektron var. Diğerinde de bir elektron var. O yüzden zaten iki tane bağ yapıyor bu X. Diğerleri çiftleşmiş elektronlar şurada görüldüğü gibi. Ama bakın melez, hepsi de eş enerjili. Çok güzel yazmışlar, doğru. Cevabımız Bursa. Gençler, kalemi kağıdı elinize alıyorsunuz, takır takır çözüyorsunuz, tamam mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok öpüyorum.